Türk mitolojisinin büyülü dünyasına hoş geldiniz. Türklerin binlerce yıllık tarihinden gelen bu kadim mitoloji, doğanın gücünü ve insan ruhunun derinliklerini yansıtır. İşte Türk mitolojisinin en güçlü tanrıları ve onların gizemli yetenekleri. Göğün en yüce tanrısı. Ülgen, Türk mitolojisinde göğün en üst katında yaşayan, iyiliği temsil eden yüce tanrıdır. Gücü göklerden gelir ve yarattığı dünya ile yaşamın sürdürücüsüdür. Ülgen'in görevi, insanlara iyilik yapmak ve onları korumaktır. Gökkuşağını ve yıldırımları yönetir. Bu sayede göklerle ve yağmurla doğaya hayat verir. Yeraltı dünyasının tanrısı. ErlikHan, yeraltı dünyasının ve ölümün efendisidir. Karanlık güçleri kontrol eden bu tanrı, kötü ruhların başında bulunur. Hastalık ve ölümle ilişkilidir. Kötü ruhları dünyaya salarak insanları sınar. Aynı zamanda ölümden sonraki hayatı kontrol eder ve insanların ruhlarının nereye gideceğine karar verir. Tüm evrenin yaratıcısı. Kayrahan, evrenin başlangıcında var olan ve tüm tanrıların atası kabul edilen yaratıcı güçtür. Her şeyin ilk sebebi olan Kayrahan, dört elementin ateş, su, toprak ve hava dengesini sağlar. Tüm diğer tanrıları ve ruhları yaratan odur. Evrenin düzenini sağlayan, yüce ve güçlü bir varlık olarak kabul edilir. Bereket ve doğurganlık tanrıçası. UmayAna, doğanın ve bereketin sembolüdür. Yeni doğmuş bebekleri ve anneleri koruyan, kadınları doğurganlıkla kutsayan ana tanrıçadır. Umay, iyilik ve şefkatin sembolüdür. Aynı zamanda bitkilerin, hayvanların ve insanların çoğalmasını sağlar. Saçlarının bir dokunuşuyla toprağa can verebilir ve doğanın yenilenmesini sağlar. Ayın tanrısı. Gecenin karanlığında yol gösteren Ay Ata, ayın ruhunu temsil eder. Onun görevi, geceleri gökyüzünde parlayarak insanlara yol göstermektir. Ay Ata'nın ışığı, ruhların huzur bulmasına yardımcı olur. Gecenin rehberi olarak bilinir ve gecenin karanlığında gizlenen tehlikeleri bertaraf eder. Gökyüzünün ve kaderin tanrısı GökTengri, Türklerde en yüce ve evrensel tanrıdır. Göklerin hakimi olan Tengri, insan hayatını ve kaderi belirleyen tanrı olarak bilinir. Onun gücü sonsuzdur ve her şeyin üzerinde bir iradeye sahiptir. Gökyüzünü ve tüm gök cisimlerini yöneterek dünyadaki dengeyi sağlar. Savaş tanrısı. Kızagan, cesaretin ve savaşın tanrısıdır. Kırmızı zırhı ve korkutucu görünümüyle savaşçılara güç verir, zafer için savaşanların yanında yer alır. Gücünü ateşten alan Kızagan, düşmanları yok etme ve savaş alanına hükmetme yeteneğine sahiptir. Su ve göllerin ruhu. Su iyesi, nehirlerin, göllerin ve denizlerin koruyucu ruhudur. Su elementini temsil eden bu ruh, su kaynaklarının bereketli ve temiz kalmasını sağlar. Su iyesi, suya olan saygıyı sembolize eder. Suya zarar verenleri cezalandırır fakat onu koruyanlara bereket getirir. Türk mitolojisi, Türk halkının doğaya, göklere, toprağa ve suya olan derin saygısını yansıtır. Tanrılar ve ruhlar doğanın bir parçasıdır ve insan yaşamında önemli bir yere sahiptir. Ülgenin ışığından erliğin karanlığına kadar her tanrı insanlara bir ders, bir öğreti sunar.